Daha önce hiç kimsenin bilmediği ve paylaşmadığı güncel ve şifresiz bir TikTok takipçi hilesi ile karşınızdayım arkadaşlar. Bir dakika içerisinde 10.000 adet TikTok takipçi sayısı yükseltebileceksiniz. Tamamen arkadaşlar ücretsiz ve az önce söylediğim gibi herhangi bir şekilde şifre girmenize gerek yok veya program APK gibi herhangi bir ekstra araç indirmenize gerek yok arkadaşlar. Telefondan, bilgisayardan, tabletten tek bir tuşa basarak kullanıcı adınızı yazıp 10.000 adet TikTok takipçi gönderebileceksiniz. Arkadaşlar en muazzam kısmıysa bu vereceğim hilede takipçilerin tamamı gerçek ve tamamı Türk takipçileri olacak. Yani paylaştığınız videolara da beğeni veya izlenme gelecektir. Videolarınız hızlı bir şekilde keşfete düşecektir. Sabırsızlanmayın arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izleyin çünkü dikkat etmeniz gereken birkaç nokta olacak. Eğer ki bu noktaya dikkat etmezseniz, yani bu noktalara dikkat etmezseniz hile sizde çalışmayacaktır. Hile çalışmadığı takdirde bazı kişiler aşağı abi hile çalışmadı, nasıl çalıştırıyorsun bu şekilde, hepsini yaptım olmadı şeklinde yorumlar geliyor. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz gereken yerleri ben tek tek anlatacağım. Mutlaka siz de bu noktalara dikkat ederek hileyi çalıştırın arkadaşlar. Bazı kişiler gerçekten telefondan veya bilgisayardan çok fazla anlamıyor. Bu yüzden TikTok takipçi hilesini yaparken zorlanabiliyor. Fakat arkadaşlar sizin için bir kolaylık sağlıyorum. Eğer ki sizde hile çalışmazsa videoyu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazmalısınız. Örnek veriyorum ki 10.000 takipçi yükseltmek istiyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz ve kullanıcı adınızı yorum kısmına yazıyorsunuz. Hileyi yapabilmek için size açıklamada bıraktığım linke tıklıyorsunuz. Yani yorumlar kısmında da olabilir bu link. Bu linke tıkladıktan sonra zaten bu web sayfası açılacaktır. Burada arkadaşlar Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Telegram, Facebook gibi tüm sosyal medya paketleri var. Bunlardan herhangi birini seçerek profilinize takipçi, beğeni veya izlenme gibi tüm hizmetleri satın alabiliyorsunuz. Fakat arkadaşlar eğer ki hile yapmak isterseniz sayfanın en alt bölümüne iniyorsunuz. Bunu telefondan, bilgisayardan veya tabletten yapabiliyorsunuz. Sayfanın en altına indikten sonra sağ en alt köşede tüm hileler diye bir bölüm var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Tüm hilelere geldikten sonra Instagram, TikTok gibi tüm hileler burada var arkadaşlar. Buradan ikinci sırada TikTok takipçi hilesine tıklıyoruz. TikTok takipçi hilesine geldikten sonra çok dikkat edin arkadaşlar yaptığım şeylere. Çünkü buraya dikkat etmeyenler bende çalışmıyor şeklinde yorumlar yapıyor ve bu sizin yapmanızı da etkiliyor. O yüzden mutlaka dikkat edin ve yaptığım adımları tek tek uygulayın arkadaşlar. Bakın burayı ben yaparım şeklinde deyip hemen hileye girenler var. Bunlar hileyi çalıştıramıyor, yapamıyorlar. Mutlaka burayı izleyin arkadaşlar. Buraya geliyorum ve kullanıcı adını kopyalıyorum. Kullanıcı adını yazarken çoğu kişinin yaptığı hata buraya et işareti yazıyor. Yani şu işareti katıyor.
Bu işareti katmamalısınız arkadaşlar. Bu işaret olmayacak. Kullanıcı adınızı yazdınız. Miktar kısmına arkadaşlar şöyle 10.000 yazıyorum. 10.000 yazarken ikinci bir hata buraya nokta katıyorlar arkadaşlar. Örneğin bu şekilde de olmayacak. Veya 10.000'i bu şekilde yazmamanız gerekiyor. 10.000 arkadaşlar tamamen sayı olarak bu şekilde yazmanız yeterli olacaktır. Üçüncü bir madde, yani burada en çok dikkat etmeniz gereken şey aslında bu. TikTok takipçi hilesi yapmak için 330 saniye bekleyin diyor. Eğer ki bu saniyeyi beklemezseniz hile sizde çalışmıyor. Ben bu geri sayımı tekrardan videoda beklememek için az önce bekledim arkadaşlar ve şimdi hileyi çalıştıracağım. Bu saniyeyi dediğim gibi siz bekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kullanıcı adı ve miktar yazdım. TikTok takipçi hilesini gönder dedim. Beni tekrardan bu sayfaya attı. Burada aşağı yukarı şeklinde 3 defa 4 defa şöyle inip çıkıyorum, inip çıkıyorum. Biraz daha aşağılara inebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Yani sizin burada bot olmadığınızı anlaması gerekiyor web sayfasının. Hemen ardından kullanıcı adına yani profile tekrardan dönüş yapıyorum arkadaşlar. 7900 takipçi var. Siz de şu şekilde görün arkadaşlar. Ekranı yenileyelim arkadaşlar. Takipçilerimiz gelmiş mi? Bir bakalım. 18.000 takipçiye ulaştık. Siz de arkadaşlar bu şekilde kendinize veya bir başkasına TikTok takipçi hilesi yapabilirsiniz. Söylediğim gibi arkadaşlar, eğer ki hile sizde çalışmazsa ekibimiz arkadaşlar yorumları tek tek inceliyor ve videoyu beğenip kullanıcı adını yorum kısmına yazanlara bu takipçi hilesini kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Mutlaka siz de videoyu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına ekleyin. Videomuzu izleyen herkese teşekkür eder, keyifli ve sağlıklı günler dileriz.